Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Yine üçüncü partiyle devam ediyoruz kaktüs açılışlarımıza. Bu sefer bir önceki parti Astro'ydu. Şimdi biraz Gymno ve farklı türler var. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Dediğim gibi bu işin, bu benim için en heyecanlı ve güzel kısmı. Evet, bir Pseudolitos görüyorum. Çok iyi bir Pseudolitos. Gördüğünüz tüm kurbağaları unutun ve buna bakın. Muazzam. Hemen devam edelim. Yine bu da muhtemelen Pseudolitos. Bunlardan yanlış hatırlamıyorsam üç adet almıştım. Ee, bayağı bir maliyetliydi ama güzellermiş gerçekten. Hak ediyorlarmış gibi hissettim şu an. Evet, aynen. Çok büyük, çok güzel bir Pseudolitos daha. Hemen bir sonrakini açalım. Ha, bu direkt böyle çıktı. Aynen, bu da yine çok güzel ve büyük bir Pseudolitos. Maşallahları var. Evet, bu sefer dediğim gibi biraz daha böyle Gymno ağırlıklı bir açılış. Hemen bakalım. Gymnokalsiyumlar burada. Bunları hızlandıracağım. Çok güzel şeyler aldığımı hatırlıyorum. Ama tabii normal türler de var içlerinde. Onları bir sizler için bulmaya çalışacağım. Video tabii, yani dediğim gibi burada aldığım tüm bitkileri açamıyorum maalesef. Ama bir kısmını açıp gösterebilirim. Ha, evet, bunları hatırlıyorum mesela. Arkadaşlar bu Black Widow ve L V yirmi bir yetmiş sekiz hibriti. Bu bayağı siyah bildiğiniz. Bunları hatırlıyorum. Black Widow biliyorsunuz kara cadı Türkçesi. Bu cimnolara çok acayip acayip isimler takıyorlar. Ben çok <laughs> onayladığım bir şey değil ama kendi adıma. Ama bazen uyum sağlamak zorundayız. Yine bir kara cadı daha geldi. Bayağı siyah arkadaşlar. Bayağı iyiymiş. Memnun kaldım. Şöyle altlardan altlardan alayım ki farklı şeyler de almıştım. Onlar da çıksınlar diye.
Bu iş benim en keyif aldığım işlerden biri arkadaşlar. Bir T-Lux. Çok güzel. Yani bu işin en keyifli kısmı bu paket açmak ya da işte tohum ekip kendi yetiştirdiğiniz bitkilerle bitkileri gözlemlemek. Bu işin en keyifli kısmı. Bir de çok sıkıldığınız anlarda bitkilerin yanında vakit geçirebilmek, geçirmek. O kısmı da benim çok keyif aldığım kısımlardan biri. Şuna bakın arkadaşlar. Galatasaraylılar için ideal bir kaktüs. Peçete açma süreçlerini hızlandırıyorum ki bu bir horse tea. Yine o da farklı bir tür. Şurada biraz daha büyük bir şey var. Bakalım neymiş. Bazen ne aldığımı da unutuyorum açıkçası. <laughs> Zaman geçtikçe üstünden dönüp dönüp hatırlamak lazım. Evet. Evet, bunu hatırlıyorum. Bu çok değişik bir tür arkadaşlar. Şimdi e, Latince ismini unuttum. Şuradan kocaman bir çiçek açıyor. E, çok değişik ve güzel bir tür, evet. Hatırladım. Bayağı da pahalı bir tür. Onu biliyorum. Evet. Daydream hibriti. Bu da çok güzelmiş. Harika. Tabii uzun yoldan geldiler. Muhtemelen evet arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzelmiş ya. Daydream mi bu artık? Her şey karışmış. Çok değişik bir şey olmuş. Harika. Harika bir şey olmuş. Açmaya devam ediyorum. Tabii normal cümleler de var. Bol miktarda. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı iyiymiş. Dediğim gibi <clears throat> iyi satıcıdan aldığınızda sonuç çok şaşırtmıyor. Şuna bakın. Şurada yavruları da kaldı. Oo, bu da çok güzelmiş. Şöyle göstereyim. Muhteşem. Beğendim. Beğendim. Bu paketi de çok beğendim. Aldıklarım genel olarak içime sindi arkadaşlar. Ee, daha biraz daha açayım sizler için.
Ama dediğim gibi daha çok var. Hepsini açamam. Videomuz saatler sürer. Ee, sizden ricam benim YouTube videolarımı izlemeniz. O noktada beni desteklemeniz. Orada da bir şey inşa etmeye çalışıyorum. Evet. Yine bu seriden bir tane daha. Şu seriyi çok beğendim. Şu ve şu. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Gerçekten muazzamlarmış. Muhtemelen onlar Daydream hibriti. Yani nasıl bizim bu kaktüs konusunda daha gidecek çok yolumuz var. Bu paket açılışının ana teması da bu olsun. Cimnolar. Bunlar da hep böyle Firefox hibritleri. L B ile Firefox hibritleri. Şuna bakın mesela, yani şu renk inanılmaz güzel. Çok tatlı. Son bir tane daha açalım arkadaşlar. Süreci sonlandıralım. Bu seriyi bu, bu videoyla tamamlıyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kaktüsle kalın. Ee, dediğim gibi bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Tanıl Kaktüs Instagram sayfasını da takip etmeyi ve Ces Kaktüs ihmal etmeyin. Şimdilik hoşça kalın.